Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin yirmi yedinci bölümünden birkaç foto geldi arkadaşlar. Bildiğiniz üzere üç Aralık'ta Kalp Yarası dizisini e, bayram nedeniyle, yeni yılbaşı nedeniyle izlemedik arkadaşlar ve yeni bölüm fotolarını aynı zamanda özetini sabırsızlıkla bekliyoruz. Bakalım ne zaman gelecek. Her an sizler için yeni haber ve bilgiler paylaşıyorum. Kalp Yarası dizisiyle ilgili en son haberlere kanalımdan ulaşabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.